Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sadece ülkemizi değil tüm dünyayı derinden etkileyen bir koronavirüs belasıyla uğraşıyoruz. Umarım bundan en kısa sürede kurtuluruz. Tabii tüm sosyal yaşantımız da bu durumdan olumsuz etkilendi ve hepimiz ne yazık ki evlere kapanmak zorunda kaldık. Virüsün elbette ki hukuk alanına da birçok etkisi oldu. Özellikle Çin'den gelen bir haber e, dikkatleri üzerine çekti. Çin'in Wuhan kentinde karantinanın kaldırılmasıyla beraber rekor düzeyde boşanma davası açıldığı ve bunun sebebinin de iki aylık karantina boyunca eve kapanan çiftler arasında yaşanan şiddetli geçimsizliğin olduğu haberi geldi. Bizde durumun ne olacağı ve evli çiftlerin bu süreçten ne şekilde etkileneceğini zaman içerisinde göreceğiz. Ben de hem bu haberden hem de bana bu konuda gelen sorulardan esinlenerek koronavirüs hangi hallerde boşanma davası için haklı sebep olur konusunu irdelemek istedim. Gerçekten eşiniz koronavirüse yakalandı diye ona boşanma davası açabilir misiniz? Veya hastalanan eşinizle ilgilenmediğiniz için eşiniz size boşanma davası açabilir mi? Bunlar hangi şartlarda mümkün? Tüm bu sorulara fazlasına videomuzda cevap bulacaksınız. Konuyu ikiye ayırarak incelemek istiyorum. Birincisi hasta olan eşe karşı eşinin açabileceği boşanma davasıyla başlayalım. Eşiniz koronavirüse yakalandı. Bu yüzden ona boşanma davası açabilir misiniz? Aslında bu sorunun cevabı çok nettir. Kesinlikle sadece hastalığa yakalanması sebebiyle eşinize boşanma davası açamazsınız. Hukukumuzda eşin hastalığa yakalanması sebebiyle boşanma davası açmak diye bir şey de zaten çok istisnai hallerde söz konusudur. Yeri gelmişken kısaca onlara da değineyim. Bunlardan en önemlisi akıl hastalığıdır. Yani eşlerden biri akıl hastası ise diğer eşe kanunen boşanma davası açma hakkı verilmiştir. Bunun dışında yine sadece cinsel yolla bulaşabilen hastalıklara eşlerden birinin yakalanması durumunda artık bu da aldatmaya bir karine teşkil edeceği için yine e, diğer eşin boşanma davası açması, e, açtığı boşanma davası kabul görmektedir. Ama bu saydıklarım ve bunlara benzer şekilde e, ki istisnai durumlar dışında eşiniz hastalandı diye ona boşanma davası açmanız mümkün değildir. Açsanız da bu boşanma davası kabul görmez. Yalnız şimdi önemli bir noktaya değiniyorum. Diyelim ki koronavirüs hastalığına yakalanan eşiniz bu hastalık öncesinde kendisine kusur atfedilebilecek davranışlarda bulunduysa artık o zaman durum değişir. Örnek veriyorum. Mesela hastalık belirtileri olmasına rağmen hastaneye gitmekten kaçınırsa veya test yaptırmak istemezse yahut bu hastalığa yakalandıktan sonra tedaviden kaçınırsa veya karantina kurallarına uymazsa e, ve bu tüm yaptıkları diğer aile bireyi için, diğer aile bireyleri içinde bir tehlike oluşturuyorsa artık bu durumda onun kusurundan bahsedebiliriz. Dolayısıyla artık bu durumda diğer eşin hasta olan eşe karşı açabileceği boşanma davası kabul görecektir. Tabii ki eşin hasta olan eşe açacağı bu davada e, az önce bahsettiğimiz hususların ispatlanması gerekmektedir. Bunun için de işte yine e, tanık deliline dayanabilir, varsa hastane kayıtlarına dayanabilir, taraflar arasında yazışmalar varsa, mesaj yazışmaları varsa bunlara dayanması mümkündür. Bu delillerle e, Az önce bahsettiğim hususları ispatlamak zorundadır. Şimdi ise ikinci duruma geçiyorum. Yani hasta olan eş diğer eşe karşı hangi durumlarda boşanma davası açabilir ve bu boşanma davası hangi durumlarda kabul görür? Az önce de kısaca değinmiştim zaten. Evlilik birliği içerisinde eşler birbirlerine bakmakla ve yardım etmekle yükümlüdürler. Diyelim ki hastalandınız ve eşinizin bakımına ve desteğine ihtiyacınız var ama eşiniz sizinle hiç ilgilenmiyor. E, hastalığınızda size herhangi bir yardımda bulunmuyor ve sizi bu konuda yalnız bırakıyor. İşte bu durumda artık bu yardımı esirgeyen eşe karşı, e, çünkü artık bu evliliği temelden sarsacak bir neden olarak görülmektedir. Boşanma davası açabilirsiniz ve boşanma davası kabul görecektir. Bu durumda açacağınız davada da bu süreç boyunca eşinizin size destekte bulunmadığını, yardımcı olmadığını ispatlamanız gerekecektir. Peki bu nasıl ispatlanır? Burada da yine tanık deliline dayanabilirsiniz. Yani bu hastalığınız, süre, hastalığınız sürecinde yanınızda olan kişiler bu davada tanıklık edebilirler eşinizin e, sizinle ilgilenmediğini. Yine işte kendi aranızda mesaj yazışmaları varsa bunlara delil olarak dayanabilirsiniz. Veya bu hastalığın e, hastane boyutu uzun sürdüyse hastane kayıtları belki belli ölçüde delil olarak e, yine dayanılabilir diye düşünüyorum. İşte bunu ispatlayabildiğiniz takdirde artık bu boşanmak için bir haklı sebep teşkil edecektir. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir açıklama da yapmak istiyorum. Yani bu konuyu ele almamın sebebi gerçekten bununla alakalı çok fazla soru gelmesiydi ve ben de bu nedenle konuyu hukuki açıdan irdeledim. Yoksa e, şunu da e, şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle böyle dönemlerde eşlerin birbirine karşı daha anlayışlı ve sabırlı olması gerekmektedir. Dolayısıyla eşinizle bu tip durumlarda kavga etmeyin, savaşmayın, e, birbirinizi sevin.
Süper. Bitti değil mi? Başka konu yok.
Bitti bitti. Hı, tamam. Nasıl oldu sence?
Güzel oldu ya bence. Harika yani. Ben anladıysam herkes anlar.
<laughs> Herkes anlar mı diyorsun? Yalnız bir şey söyleyeyim sana. Seni çok merak edenler var. Yani bazı avukat arkadaşlarımla konuşuyorum izleyen. Hakikaten diyorlar ki o bet sesli kız kim acaba? Çok merak ediyoruz. Vallahi şaka bir yana yani hakikaten e, şey diyorlar. Bu en sondaki konuşmalarınız evet, evet çok keyifli geliyormuş insanlara.
Ha, sonundaki değil mi?
Ben o yönde tepkiler aldım bilmiyorum.